Merhaba arkadaşlar. Bu koronavirüs İngiltere, İsrail ve Amerika bağlantılarıyla ilgili bir takım bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilindiği gibi on yedinci yüzyılın ikinci yarısında e, İngiltere bir asırdır e, ticaret yollarının ve özellikle ipek ve tekstil ticaret güzergahlarını Osmanlı Devleti'nden başka bir güzergaha çevirmek için çok uğraştı. Baktı ki başarılı olamıyor. Bunun üzerine e, Ermenilerden yardım istemeye e, başladı. Bunun kararını aldı. Bugün de bilindiği gibi P K K bir Ermeni hareketidir. Ermeni komite hareketidir. E, buradan bağlantıyı kurabileceğinizi tahmin ediyorum. E, bugüne dönelim. Bugün Çin iki bin on üçte bir proje ortaya attı. Bu proje Pekin'den Londra'ya kadar kesintisiz bir ticaret yolu oluşturmak. Yani Çin İpek yolunu tekrar canlandırmak istiyor. Bakın on yedinci yüzyılda İngiltere bu güzergahı Osmanlı'nın üzerinden değiştirmek için uğraştı. Bugün Çin tekrar bu İpek yolunu canlandırmak istiyor. Hatta bu projeyi Türkiye destekleyeceğini duyurdu. Sayın Cumhurbaşkanımız da Çin'e bir ziyaret yaptı. Şu anda Türkiye'de yaklaşık olarak bin civarında Çinli firma var. Hatta bu tüp geçit, nükleer enerji, Kanal İstanbul ve demiryolları, bu projeler Çin tarafından da destekleniyor. E, tabii bu Çin'in e, Kuşak Yol Projesi iki kısımdan oluşuyor. Bunlardan ilki kara ve demir yollarından oluşan İpek Yolu. Bunun adı ekonomik kuşak olarak adlandırılıyor. Diğeri ise Deniz İpek Yolu. Türkiye'de demir yoluyla Gürcistan ve Azerbaycan'a, e, buradan da Hazar Denizi'ni aşarak e, Türkmenistan'a ve e, Kazakistan'a geçerek Çin'e ulaşma e, projesi bu. Tabii bu Amerika'daki Yahudileri telaşlandırdı. Bakın dünyada iki tehlikeli millet var. Bunlar çok düzenbaz, oyun üstüne oyun oynuyorlar. Bir tanesi İngiltere, diğeri Yahudi, İsrail. Vehhabiliği Türkiye'ye getiren, dünyaya salan da İngilizlerdir. Şimdi tabii e, bu Amerika'daki e, Yahudileri telaşlandırdı. E, ne yapacak? Çin'e saldırı yapması mümkün değil. Her Çinli eline bir sopa alsa İngiltere istediği kadar teknolojisini kullansın, e, İngiltere'yi silerler haritadan. Adamlar o kadar kalabalık. Mümkün değil. E ne yapacak? E, Çin'in çok stratejik kaynakları var. Mesela Türkiye'de bor madeni olduğu gibi Çin'in bu stratejik madenlerini İngiltere değişik oyunlarla tüketmesini sağlıyor. Şu anda Çin kendi içinde çok önemli olan madenleri İngiltere'nin kışkırtması, oyunlarıyla, içerideki adamlarıyla tüketme aşamasına getirttirdi. E, nüfusunu azaltmanın yollarını denedi. Bir türlü başaramadı. Hindistan tabii İngiltere'nin kontrolünde, onun sömürüsü. E, Yahudinin de bir özelliği var. Yahudi virüse benziyor. Ben virüse benzetiyorum. Virüs konak bir hücreye geliyor. Normalde cansız duruyor ortamda. Fakat bir konak hücre bulduğu zaman hayatiyetini devam ettiriyor. E, Yahudiler de e, girdikleri devletlerle pek uyuşamıyor, anlaşamıyor. Onları kullanıyorlar, iç kaynaklarını sömürüyorlar. Kendi istedikleri gibi dünyada onları kullanıyorlar. Mesela şu anda Amerika'yı e, Orta Doğu'ya sokan hep Yahudidir, İsrail'dir. Onları maşa gibi kullanıyor. Oradaki lobilerdir. E, tabii Yahudi İngiltere'ye girdi, İngiltere'yi e, imar etti. E, fakat İngiliz e, kraliyeti, İngiliz yönetimi Yahudinin e, isteklerinin birçoğunu yapamadı. E, Yahudi oradan elini çekti, Amerika'ya geçti. Amerika'yı yükseltti. E, şu anda da Amerika'dan çekip e, çekiliyor. E, Çin'e doğru kaymaya başlıyor. Bu tabii İngiltere ve Amerika'nın işine gelmiyor. E, Çin eğer e, İngiltere'nin e, kendi istediği gibi hareket etmiş olsa Yahudinin e, Çin'e e, el atmasına İngiltere sessiz kalır. Fakat Yahudi eğer İngiltere yatırım yaparsa, Amerika'dan, e, İngiltere'den elini ayağını çekerse İngiliz kraliyeti darmadağın olur. E, bundan dolayı Çin'in üzerinde oyun oynamaya başladılar e, Yahudi. E, mesela Kadir Mısıroğlu e, Filistin dramının düşündürdükleri kitabında e, Çin ve Hindistan'a Amerika'nın saldıracağını yazdı. Ve e, Amerika çökecek dedi. E, şu anda e, ne yapıyor? Yahudi e, dediğim gibi Amerika e, istediğini yaptı. Onu kullandı bir takım. İngiltere bir takımın istediğini yaptı. E, fakat uzun süre duramıyor bir yerde. Şimdi Çin'e kayacak. E, İngiltere de istemiyor tabii, diyor ki gel Hindistan'a. E, şeyi Amerika'yı e, kontrol altında e, şu an istediği gibi tutuyor. E, şimdi şu anda ne oldu? Şu anda işte bu koronavirüs, e, denilen bir musibet ortaya çıktı. Bakın şimdi bir takım bilgiler aktaracağım size. Mesela çarşamba günü Londra'nın otuz kilometre doğusunda bir kasaba var. Burada bir tırın içerisinde otuz dokuz Çinlinin cesedi bulundu. Bunların kim olduğunu e, İngiltere açıklamadı. E, mesela İngiltere Dışişleri Bakanı bu koronavirüsle ilgili e, açıklama yapıyor. Diyor ki İngiliz halkının güvenliği her zaman birinci e, önceliklidir ve İngiliz vatandaşlarına Çin'i terk etmelerini e, tavsiye ediyorum diyor. Ondan sonra diyor ki İngiltere e, Çin'in diyor gerçek e, vaka sayısını e, söylemedi. Bu gerçek e, sayıyı söylemiyor, gizliyor ve e, Çin diyor e, en iyi uygulamaları kullanarak e, kendi görevini yerine getirseydi e, bu kadar diyor yayılmazdı. Şu anda Batı dünyası Çin'in e, bu e, örtbas etmesini, bu koronavirüsü örtbas etmesini, ağır davranmasını, Batı'ya iki aylık bir zaman kaybettirdiğini söyleyerek Çin'i Batı'da itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Şu anda zaten ekonomik olarak Çin çok zor duruma girdi. Çünkü üretim durdu, e, tüketim arttı, insanlar dışarı çıkmıyor, fabrikalarda çalışmıyor, satsa sat, e, mallarını çalışsa mallarını satamıyor. E, mesela ne diyor? E, İngiltere e, Başbakanı yarından itibaren en ufak belirti gösterenlerden en az yedi gün kendilerini tecrit etmelerini, bir aile üyesi hastalanırsa, bir aile üyesi hastalanırsa e, e, evden çıkmamalarını, hastalansa da evde kalmalarını söylüyor. Bakın bizim devletimiz ne yaptı? Her türlü imkanları sundu. İngiliz Başbakanı'nın açıklaması bu. Eğer diyor hastalanırsanız evden diyor dışarı çıkmayın. Bakın gelip yardım edeceğiz ya da şuraya gelin şöyle bir önlem alın diye bir şey yok. Ve okulları kapatmayacağını söylüyor. Büyük etkinlikleri diyor iptal etmeyeceğiz. Bakın çok enteresan. Çok enteresan. Çin'de hayat durdu. İş yerleri kapandı, fabrikalar işlemiyor, sokaklarda kimse yok. İngiltere Başbakanı açıklama yapıyor. Diyor ki eğer diyor yedi gün diyor içeride durun, hastalanırsanız diyor dışarıda çıkmayın. Yani ne haliniz varsa görün. Orada kalın. Ve büyük etkinlikleri de iptal etmiyorum. Okullarda açık diyor. Şimdi Çok enteresan. Şu anda ne yapıyor? Devletlerin altı oyuluyor. Üretimler durdu. Toplumlar kışkırtıldı. Değil mi? İnsanlar panik halinde. Kolonya satışları arttı. E, kolonya ile elini yıkıyorsun. Kolonya eldeki bakteriyi, virüsü her neyse öldürürse oradaki faydalı bakterileri de öldürüyor. Nefes çekiyorsun, alıyorsun. E, beyine sıkıntı yaratıyor. E, şu anda e, ilaçlama yapıyorsun. Bu ilacın ham maddesi nedir? Ne kadar yayılıyor? Nerede kalıyor? Bunların e, izahı yok, belirtisi yok. Şimdi e, Çin'in doğusunda da dört İngiliz vatandaş gözaltına alındı. on iki Temmuz iki bin on dokuz. Bu konuda da bilgi verilmedi. Ve çok enteresan bir şey var. İngiltere'de dev bir çelik fabrikası var. yüz elli yıllık bir hanedanın. Çinli dev bir şirket, o da çelik şirketi, İngilizlerden bunu almak istiyor. Bakın çok önemli bir şey bu. yüz elli yıllık ve dünyada belki de en büyük firmalardan birisi bu. Yani Çin büyük hamleler yapıyor. Bakın on yedinci yüzyılda Osmanlı'nın İpek yolunu, güzergahını değiştirmek istedi. iki bin on üç yılında Çin İpek yolunu tekrar canlandıracağını, satışlarını doğrudan doğruya yapacağını açıkladıktan sonra bugün bir koronavirüs denilen bir virüs ortaya çıktı. Öldürme imkanı yüzde iki. on yaş altındaki çocuklara tesir etmiyor. altmış beş yaş üstündeki insanlara tesir ediyor. Bu da çok enteresandır. altmış beş yaş üstü kültür, gelenek, görenek demek. Tecrübeli bir insan demek. Bakın çok enteresandır. Lütfen bunun üzerinde düşünün. Şimdi İngiliz İsrail şeytanının şu anda planları devrede. Zararlı maddelerin satışı arttı. Yani o maskenin kime ne faydası var? Ba- maske hangi virüsü durdurabilmiş? Ameliyathanelerde maske takılmasının sebebi, bakın beni kıymetli hekim arkadaşlar dinleyecektir mutlaka. Yanlışsa lütfen düzeltsinler. Maskelerde, e, as-, e, ameliyathanelerde maske takılmasının sebebi hastadan herhangi bir enfeksiyon kapmak için, e, kapılmasın diye değil, ameliyat esnasında ağızdan herhangi bir şey hastanın ilgili yerine, o açık yerine düşmesin diyedir. Yani ya da hasta olan insanlar hapşurdukları zaman o nefesin hızını azaltmak içindir. Yani bakterinin, virüsün büyüklüğüne kadar sen o maskedeki delikleri, nefes alacak o delikleri bakteriden daha küçük delme imkanın mı var? Yok. Bunların hepsi oyun.
Şu anda mesela Amerika ve Çin birinci faz ticaret anlaşmasını imzaladı Ocak ayında. Bakın bu olaylar, bu Cuma günü Londra'nın Londra'da otuz dokuz kişinin öldürülmesi, herhangi bir açıklama yapılmaması, efendime söyleyeyim İngiliz Dışişleri Bakanı'nın e, halkın güvenliğini her zaman birinci önceliklidir, Çin'i boşaltın, e, Çin devleti dünyaya bunları, bu virüsü geç duyurdu. Batı dünyası bu Çin'in yüzünden iki ay geç kaldı. Bu ölümlerin sebebi adeta Çin'dir demek istercesine ki öyle diyor, ifade etmese de Çin'i dünyada itibarsızlaştırıyor. Çin'in ekonomisine darbe vuruyor. Bu niyetten bunları yapıyor. Mesela e, bu Amerika-Çin birinci faz anlaşmasında Trump Beyaz Saray'da canlı yayında ne dedi? Bu dedi bizim için bir dönüm noktasıdır. Bakın bu İngiltere'nin işine gelmedi. Yahudinin işine de gelmedi. Çünkü Amerika'yı ayakta tutan Yahudi lobisidir. Yahudi Amerika'dan çekilecek. Fakat bu açıklamalar Yahudi ve İngiltere'yi rahatsız ediyor. Çünkü gidecek artık. Bundan otuz yıl kırk yıl önce olsaydı bu anlaşma, anlaşmalar, bu ifadeler Yahudinin kontrolünde söylenirdi. Şu anda değil. Mesela biliyorsunuz e, Rockefeller ailesi basıyor parayı, Amerikan dolarını. E, şey, efendime söyleyeyim, e, Monica Yahudi kadını attılar başbakanın önüne. E, onun fotoğraflarını çektiler, ona şantaj yaptılar. Bu e, şeyi, para basma işini devlet basacaktır dedi. Engel oldular Clinton'dan. E, Monica bir Yahudi kızıdır ve bir plandır. E, ondan önce e, başbakan biz bunu e, alacağız dedi Yahudinin elinden, biz devlet olarak basacağız dedi. E, adamı gittiler bir suikastten öldürdüler. Şimdi bunlar böyle ezilmişliğin, Musa Aleyhisselam'dan beri ezilmişliğin, kompleksin vermiş olduğu bir kibir saldırı yapısı içerisindeler. Çok enteresan bir şey daha var. Şimdi İngiliz, İngilizler on dokuzuncu yüzyılda e, Çin çayı İngilizler için doyumsuz bir içecek haline geldi. Şimdi İngilizlere Çin bu çayı satıyor. Neredeyse her ailede bu çay kullanılmaya başlandı. İngil-, İngiliz e, bu çayı satıyor. Karşılığında herhangi bir mal istemiyor. Gümüş ve altın istiyor. Yani takas istemiyor. Yani çay vereyim yerine elma ver, armut ver demiyor. Bana diyor gümüş ve altın vereceksin. Fakat bu e, Victoria, Kraliçe Victoria hükümetinin e, işine gelmemeye başladı. Çünkü çok kıymetli şeyleri veriyor Çin'e. Ne yapalım, ne yapalım?
Bir plan ürettiler, bir düzenbazlık ürettiler. E, Hindistan üzerinden e, şeye, Çin'e afyon sokmaya başladılar. Yani çay karşılığında afyon. O hale geldi ki dört kişiden üç kişisi afyon içmeye başladı. İngiltere böyle bir melun, en az İsrail kadar melun bir e, yapıdadır. Böyle e, acayip adamlardır. Bunlar kendi halkını öldürür bu koronayla. Yeter ki Çin'in ekonomisi çöksün. Emin olun. Yani yarı halkını feda eder. Böyle bir şey. Şimdi mesela Hong Kong. E, Hong Kong bir yıllık geliri Hong Kong'un İngiltere'nin milli gelirinden daha fazla. Bakın İngiltere e, Hong Kong'u tekrar Çin'e verdi. Bu da çok enteresandır. E, Hong Kong İngiltere'nin sömürüsü altındaydı. Yapılan bir anlaşmayla e, tekrar geriye verdi. Yani e, bin sekiz yüz kırk ikide İngiliz Hong Kong olarak tanımaya başladı. E, yani adamlar öyle bir proje üretiyor, öyle bir şey yapıyor. Yani e, kendime de zarar vermişim önemli değil. Yeter ki e, karşı taraf daha büyük zarar görsün diye uğraşıyor. E, bundan dolayı e, dediğim gibi e, Çin çok stratejik madenlerini şu an tüketiyor. Bunu İngiltere'nin oyunuyla, İngiliz'in oyunuyla yapıyor. Çünkü Çin'i zelil edecek, kafaya taktı. E, Hindistan'a gitmesini istiyor e, İsrail'in. Hindistan'ı cazip göstermeye çalışıyor. Fakat İsrail e, Çinlilerin saman kafalı olduğunu bildiği için, geç anladığını bildiği için orayı sömürmek için oraya yöneliyor. E, bu koronavirüs benim tahminlerime göre, yani yapmış olduğum araştırmalara göre kesinlikle bir oyun. E, elhamdülillah hükümetimiz e, bu oyuna gelmiyor. Gerekli olan tedbirleri alıyor. Bakın nezle virüsü koronavirüsünden daha tehlikelidir. Koronavirüsünün öldürme olasılığı yüzde iki. Çok e, Allah'ımıza binlerce şükür, devletimize e, Allah razı olsun. Elhamdülillah e, çok kuvvetli, e, istikrarlı bir devletimiz var. E, diyeceklerim daha çok fakat e, süreyi kısa yapmak istiyorum. E, çünkü video sonra yüklenmiyor. Yani bu bütün mesele Çin'in İpek yolunu canlandırma gayretleri, dünyaya dizayn verme, ülkeleri dizayn etme, Dijital dünya dedikleri dünyaya geçiş yaptırma, öz kültürlerinden soyutlama. Bugün İngiliz, İngilizcenin hangi akademik karşılığı var? Bu tamamen psikolojik. Yani biz coğrafyada da gördük. E, sıfır meridyeni e, İngiltere'den geçiyor. Kim demiş onu? Kendileri e, bastırdılar, kendileri ısrar ettiler. Kendilerinin bir takım Greenwich gözlemevinden. Böyle bir şey yok. Yani İngiliz'in hep oyunu. İngilizcenin hiçbir akademik karşılığı yok. İngilizce beş bin kelimelik bir Sakson lisanıdır. Uydurma bir lisandır. Yani bu kadar önem verilmesinin sebebi tamamen İngiliz sömürgeciliğinin birer oyunudur. Allah'a emanet olun, mutlu kalın, e, huzurlu kalın. Sizleri seviyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.